Başladım.
Böyle başlamak istiyorum. <laughs> Başlayalım.
Hazırım.
Ben pek değilim ama neyse. Şimdi şöyle bir şey var. Ben gerçekten ciddi bir hayranınızım aslında.
Teşekkür ederim. Ben de size.
Yani 2 yıl öncesine kadar hani sizi oldukça takip eden, böyle kesinlikle ilk dakikasından yayının son dakikasına kadar takip eden biriyim. Hani bunu sağlayan sizsiniz.
Hı hı.
Yani o sizin sesinizdeki enerji, o mutluluk, o coşku yani bize de geçiyor aslında dinlerken ve hani radyoyu kapatasımız bile gelmiyor.
Hı hı.
Mesela sizden sonra benim çok hani böyle radyonun başına oturup da şöyle dalıp gitmişliğim vardır yani.
Hı hı.
Hani evet, program bittikten sonra hani başka programları dinlerken falan.
Ha, program bittikten sonra.
Yani bunu sağlayan sizsiniz ve hani nasıl bunu sağladığınızı gerçekten merak ediyorum. Yani hani her radyocu bunu yapamaz. Mesela bir kanalı açarsın, işte böyle çok sıkılırsın hani yani sesindeki monotonluk sıkar seni ama bir kanalı açarsın işte Onur Yar böyle bir düdükleriyle falan böyle. Yani gayet güzel, eğlenceli.
Ne oluyor da bağımlı oluyoruz diyorsun yani.
Aynen bağımlı oluyorduk. Yani mesela kahvedeki
O zaman bunu ilk defa burada sana özel açıklıyorum.
evet.
Türkiye televizyonlarında ilk defa. Bizim bir aletimiz var. Radyoda kullandığımız. Bağımlılık yaratan. O <laughs> düğmeye basınca.
Ciddi ciddi.
<laughs> Valla nasıl yapıyorum? Gerçekten bir fikrim yok. Bunu bilmiyorum. Benim kendi tarafımdan baktığımda yaptığım tek şey çok sevdiğim bir işi çok sevdiğim şekilde yapıyorum. Yani şöyle açıklayabilirim. Evet, radyo programcısı olmak çok güzel bir şey. Radyoda, mikrofonda içinden geçenleri paylaşmak, işte müzik paylaşmak ya da telefon bağlantısı yapmak, bunlar çok keyifli ve eğlenceli şeyler. Aynı zamanda bunları kendi hoşuma giden, yani kendimi iyi ifade edebileceğim şekilde yapmak da güzel. Mesela sadece şarkı anons ederek program da yaptım. Daha az konuşarak da yaptım ama burada şu anda yaptığım, yani en son yaptığım haliyle yapmak, rahat rahat konuşmak, istediğim gibi içimden geçenleri paylaşmak, bu işi istediğim gibi yapmamdan da kaynaklanıyor. Yani şey gibi, doktor olursun ama doktorluğun şu türünü seviyorum, işte atıyorum kendi muayenehanem olsun ya da bir hastanede çalışmayı seviyorum gibi. Sevdiğin işi sevdiğin gibi yapmak meselesi bu. Benim tarafımdan tek yaptığım şey bu. Orada olmaktan çok keyif alıyorum, eğleniyorum, hoşuma gidiyor. Demek ki şuna da inanıyorum. Mesela birçok insan belki benim gibi eğleniyordur ama bazı insanlar yaptıkları işlerde daha geniş kitleye hitap edebilen bir özelliği vardır herhalde ki farklı farklı yerlerden insanlar, bir kalabalık o insanı seviyordur diye düşünüyorum. Herhalde bu işe olan Yani kişisel özelliğim belki de bu işe çok yatkın. O yüzden daha çok beğeniliyor, seviliyor olabilirim.
Ya bir de şöyle bir durum da var. Yani herkes dediğiniz gibi hani radyocu olabiliyor. Yani şöyle radyocu olabiliyor.
Evet.
Mesela adam geçer radyonun başına, işte şu şarkı sırada şu, işte bunu dinliyoruz falan der.
Hı hı.
Şarkıyı verir, o şekilde programını bitirebilir.
Hı hı.
Ama yani bu şekilde sizin yaptığınız gibi sohbet etmek, yani insanlarla işte yani bir şeyler paylaşmak için yani böyle ya özel bir sesiniz var gerçekten.
Hı hı. Evet.
Hani böyle ya da bütün duygularınızı yansıtıyor.
Teşekkür ederim. Hı hı.
Yani biz radyoyu dinlediğimiz zaman, "Aa, Onur Yar bugün çok üzgün, hani bir şey mi olmuş?"
Hı hı.
ya da "Onur Yar bugün biraz telaşlı gibi, hani programla ilgili bir sıkıntı mı var, aksaklık mı var" falan diyebiliyoruz yani. Hani sesinizdeki özellik bize de geçiyor aslında.
Bir de ben genelde hani olduğum hal neyse onu gizlemek yerine onu programlarımda kullanmayı ya da insanlarla paylaşmayı daha çok doğru buluyorum. Çünkü o zaman daha özgür oluyor insan. Yani bir arkadaşınla sohbet ediyorsun mesela, moralin bozuk ama ona böyle "Aa iyiyim, çok işte güzel geçiyor bugün" falan diye yalan söylediğinde ya da o anı geçiştirmeye çalıştığında söylediğin hiçbir şeyde samimi olamazsın. Çünkü sen o sırada sen değilsin. Ben de mümkün olunca öyle davranmaya çalışıyorum her zaman. Aslında bu sesten ziyade insanın o andaki verdiği samimiyet kararıyla ilgili olabilir.
Şimdi benim merak ettiğim bir şey var. Yani sizin gibi insanların, yani böyle işini gerçekten iyi yapan, hakkıyla yapan insanların hani mutlaka idolü vardır.
Hı
Yani idol aldığı hani bir öğretmeni olur, bir arkadaşı olur veya ünlü biri olur.
hı. Evet.
Hani bana bu kişiden bahseder misiniz? Yani illa ismini söylemenize gerek yok.
Hı hı.
Hani bu kişi kimdir? Yani sizin neyiniz olur? İşte neden bunu örnek alırsınız?
<laughs> Dayımın oğlu. <laughs> Onu örnek aldım hep.
<laughs> Yani.
Aslında örnek aldığım kimse yok açıkçası. Ama insanlar var. Yani şöyle ki ben hani küçüklüğümden beri kendim bildim. Aslında her insan özgür ve mutlu olmak ister. Hani herkesin amacı budur. Her gün biraz daha özgür olmak, biraz daha mutlu olmak, keyifli olmak, huzurlu olmak. Ancak yöntemlerimiz farklı. Ben güzel bir şey yapan birilerinden feyz almayı çok seviyorum. Mesela çok röportaj okurum gazetelerde eskiden beri. Kimin olduğunun bir önemi yok ama o paylaştığı şeylerde, anlattığı şeylerde alabildiğim bir şey oluyor mu acaba? Ya bütün röportajı okurum, 2 sayfa kocaman böyle. Bir tane cümlesi vardır beni çok etkiler. Onu mesela alıp kullanmak, hayatıma nasıl geçirebilirimi düşünürüm. Yaptığım işte de ben mesela sürekli radyo dinleyen biriyim. Yani bu işe başlamadan önce de dinliyordum, başladıktan hala dinlerim. Kimler nasıl program yapıyorlar? Ya da yerel bir kanal, işte Türkiye'de gezerken de zaman zaman kulaklığımı takıp dinliyorum. Mesela yurt dışına gidince oradaki radyoları mesela hani vaktim oluyorsa o sırada açıp konuşmalarını dinliyorum, müziklerini takip ediyorum. Kendi yaptığım işten, diğer işlerden kim ne yapıyorsa Yolda karşılaştığım, yeni tanıştığım adama kadar aslında herkes bana ilham kaynağı.
Ben burada kahve Olur mu?
O yüzden tek bir kişi ya da birkaç kişi yok. Herkesten emiyorum aslında, öyle söyleyeyim yani.
Güzelmiş. Şimdi şöyle bir şey vardı, hani ben sizin bir röportajınızı okumuştum.
Hı hı.
Yani kimin ne olduğunu bilmiyorum ama okuduğumda şöyle bir şey fark ettim. Yani küçükken işte hiç hareket, yani çok hareketli bir çocukmuşsunuz. Hani annenizin terliklerinden kaçmak gibi bir yeteneğiniz varmış.
Evet.
Yani hani şu anda da çok olgun görünüyorsunuz gerçekten.
Her zaman kaçamıyordum tabii, onu da söyleyeyim.
Hani yani o kadar böyle haşarık bir çocukluğunuz olduğu falan belli olmuyor yani.
Hı hı. Daha olgun görünüyorum. Ha.
Evet, yani ben şunu merak ediyorum. Hani size olgunlaşan bir olay mı var? Veya da varsa nedir yani? Sizi daha da olgunlaştıran, böyle daha da bilinçlendiren bir olay olduysa, hani üzücü veya güzel bir olay.
Hmm.
Ne oldu yani mesela?
Aslında olgun muyum? Çok emin değilim ondan. <laughs> Yani o konuda bir bilgim yok ama şöyle bir şey olabilir. Şimdi ben 7-8 sene önce biraz hayatımda sıkıntılı bir dönem yaşadım. Hem maddi hem manevi. O dönem kişisel gelişim çalışmalarıyla tanıştım. Çeşitli kitaplar okudum, farklı seminerlere katıldım, kendim çalışmalar yapmaya başladım. Hani insan nedir? Hani hayat nedir? Gerçek anlamda nedir? Bize anne babalarımızın ya da eğitim dünyasında öğretilmeyen, <clears throat> verilmeyen, onların dahi bilmediği, çok özel insanların fark ettiği, mesela işte Mevlana gibi, belki Buda gibi falan böyle insanların fark ettiği, gördüğü o hayatın insanın özü nedir gibi şeylerle karşılaşmaya ve bunları öğrenmeye başladım. Ki benim küçüklükten beri en çok sorduğum soru şeydi etrafımdaki insanları da sıkıştırıp sıkıştırıp işte Allah bizi niye yaratmış? Hani niye biz buradayız, ne yapıyoruz gibi. Buna bir merakım, ilgim vardı. Belki bu yolculukta öğrendiklerim, yaptığım çalışmalar sonucunda kendimde yaptığım değişiklikler beni dışarıya karşı belki bazı konularda olgun gösteriyor olabilir. Ama normalde programda biliyorsun yani aslında çok hareketli, enerjik, yerinde duramayan, sürekli işte bağıran çağıran falan biriyim.
Camdan yansıyoruz ama sorun olmaz.
Ama iş belki bir şeyleri paylaşma noktasına geldiğinde birdenbire modum değişiyor olabilir. Belki o anlamda mı olgun demek istiyorsun? O olabilir mi?
Ya olgun derken şöyle hani evet o anlamda aslında <laughs> nasıl tarif edebileceğimi bilmiyorum yani.
<laughs> Evet, oradan olabilir. Yoksa normalde yine hala kendi hayatıma hareketliyim ve zaman zaman diyorum ki ya işte Onur neredeyse 40 yaşına geldim falan, bunları yapma falan. Sonra diyorum ki aman boş ver.
Ya olgunluktan kastım şu an nerede nasıl davranacağınızı iyi biliyorsunuz. Hani yani sorumlu bir insansınız aslında. Sorumluluklarının bilincinde bir insan gibi görünüyorsunuz.
Ah bir de bana sor. <laughs>
<laughs> Ama demek ki yanlış gözlemlemişim.
Ama tabii şöyle bir şey, o senin gördüğün şey sence doğru.
Hı hı.
Benim evet katılıyorum, katılmıyor değilim ama mesela kendi içimde belki ben kendimi biraz didikleyen bir insan olduğum için diyorum ki yok ya o kadar olgun değilim. Daha işte geçmem gereken çok yol var falan gibi şeyler de söylüyorum ama herkesin bakışı farklı. Şimdi mesela Anıl Hanım'a soralım. İşte bir iki saattir tanıyor beni. Belki o da bambaşka şeyler söyler benim hakkımda.
Yani mesela şey olabilir hani.
Kamerayı kapattıktan sonra konuşacağım. <laughs>
1-2 saattir ben de hani şunu gözlemledim.
Hı hı.
Hani radyodaki adam yok.
Hı hı.
Bambaşka bir adam var karşımda. Hani radyodaki adam nasıl biliyor musunuz? Mesela ben radyoyu açıyorum sabah, akşam 6'da mesela.
Hı hı.
Eskiden bahsediyorum. İşte mesela direkt bir coşkuyla başlıyor, böyle bir heyecan, bir mutluluklar böyle.
Evet.
Hani neden bu kadar mutluyuz bilmiyordum aslında. Hani boş yere bir böyle sevinçler falan gibi geliyordu.
Bütün gün öyle olduğumu düşünebiliyor musun? Bir saat sonra yorulurum herhalde.
İşte ben öyle sanıyordum. Bütün gün öylesiniz sanıyordum ama hani yani meğerse konudan konuya göreymiş. Hani yani ciddi bir konuda konuşabiliyormuşsunuz.
Aynen öyle.
Ciddi de olabiliyormuşsunuz aslında.
Aynen öyle. Bir şey söyleyeyim mi Özge sana? Bir ara stand-up yaptım, biliyorsundur belki.
Evet, biliyorum.
Ama uzun sürmedi.
Hı hı.
Çok keyif almadım biliyor musun? Mesela bak radyoda sadece espri yapıp gülmüyordum biliyorsun. Yani bir sürü şey konuşuyoruz.
Evet, evet.
Anlatıyorum, kendimle paylaşıyorum. Belki bir kitaptan beni çok etkileyen bir sözle paylaşıyorum. Hani bazen eğleniyorum, bazen bir şey paylaşıyorum. Hepsi hayatın içinde. Üzgün olduğum zaman da paylaşıyorum.
Evet.
Günlük hayatımda şimdi 24 saatten şey yaparsak, baz alırsak, şimdi gün içinde bu mod sürekli değişiyor her insanda olduğu gibi. Şimdi mesela birazdan seminerde başka bir Onur olacak sahnede. Zaman zaman yine çok ciddi, zaman zaman çok eğlenen. Stand-up mesela o yüzden devam etmedi. Çünkü ben sürekli espri yapmak amacında olan biri değilim ya da sürekli güldüreyim insanları. Çünkü günlük hayatımda böyle bir insan değilim. Hep espri yapayım, sürekli şakalaşayım falan. Bazen yapıyorum, bazen yapmıyorum. Bazen moralim çok bozuk oluyor. Bütün gün böyle depresif geçiyor, gözüm yerde. Ama sonra o bir dönem, yani o bir an, o geçtikten sonra da tekrar toparlayıp bambaşka bir moda geçebiliyorum. Doktorlar çok çare bulamadılar, ancak bu kadar toparlayabildiler yani.
Yani şimdi bir de şunu merak ediyorum son olarak. Ben yani 2013'ten beri sizi takip ediyorum açıkçası.
Hı hı.
Yani en çok takip ettiğim zaman 2013'tü.
Hı hı.
O zaman fark ettim bu Aşk mı Para mı seminerini. Böyle bir baktım böyle uçan bir adam falan, böyle posterler bilmem neler. Hani güzel de geldi gözüme. Yani bir bakayım dedim bu neymiş acaba? Sizin sitenize girdim, Onur Yar sitesine.
Hı hı.
Orada işte Aşk mı Para mı ile ilgili çok uzun böyle güzel bir açıklama vardı, bölüm vardı.
Bölüm var. Hı hı.
Orada şey gördüm, hani bir kariyer planlama semineri olduğunu gördüm. Yani hoşuma da gitti içeriği falan.
Hı hı.
Şimdi şöyle bir durum var. Yani hani böyle bir şey, böyle bir semineri yapmak nereden aklınıza geldi?
Hı hı.
Yani neden böyle bir şey yapıyorsunuz ki?
Çok
Ne gereği var?
Yani nereden aklınıza geldi?
bölebilir miyim? Bir şey benim için bir şey söyler misin? Kendisi ne düşünüyor aşk mı para mı diye.
He.
Soracağım onu en son.
Şimdi o zaman önce onu cevaplayayım. Aşk mı para mı'nın cevabını burada vermem. Bunun belli bir ücreti var. Hesap numaramı veriyorum. Aşk mı para mı birazdan seminerde de anlatacağım. Aslında bir çıkış noktası. Yani cevabını verelim diye bir soru değil aslında.
Ay çok teşekkür ederim.
Yola bir çıkalım bu soruyla. Bakalım, ya da ben o soruyu şunun için sordum.
Ay çok sağ olasın.
Kendi hayatımdan bir şeyleri örnek alarak. Aşk ve paranın temsil ettiği şeyler var. Klasik anlamda, bildiğimiz anlamda aşk ve para değil aslında o. Şimdi seminerde <clears throat> anlatacağım onların niye aşk ve para ismini verdiğimi. Ama onun bir cevabı yok. Ben sadece kendi yolculuğumu paylaşıyorum.
Çünkü anlara göre seçimlerimiz değişiyor. Aşk mı para mı aslında içgüdülerimiz mi? İçimizden geldiği gibi coşkuyla seçim yapmak mı yoksa mantığa, bir akla oturtmak mı seçimlerimizi gibi. Şimdi zaman zaman içgüdüsel yapıyoruz, zaman zaman akılla. Diyoruz ki kendimize ya onu şimdi sana yakışmaz, yapma öyle bir şey falan. Bazen aman boş ver, eğlenelim falan diyorsun mesela işte. Bu içgüdüyle mantık arasında gidip gelme. Bunu tarif ettiğim bir şey. Kariyerimde ben bunları nasıl değerlendirdim? Nasıl seçimler yaptım? Bunları paylaşıyorum. Nereden aklıma geldi? Onu cevabına gelince de ben şimdi radyodan tanınmaya başlayınca okullar beni söyleşiye davet etmeye başladılar. İşte liseler, üniversiteler falan. Siz de söyleşiye alabilir miyiz? İşte vaktiniz var mı falan filan gibi. Ben de keyifle gitmeye başladım. Bir sene böyle geçti. Ertesi sene bir okuldan bir arkadaşımdan, öğretmen de o okulda, dedi ki ya bize bir workshop hazırlar mısın öğrenciler için? Ya bir şeyler anlat. Onlar hani soru cevap olmasın da söyleşi gibi. Sen bize bir şey hazırla, çocuklar bir şeyler öğrensinler. Ben de düşündüm, taşındım, ne olabilir, ne olabilir, ne olabilir diye. Sevdiği işleri yapan ve bundan inanılmaz keyif alan biriyim. Hayatımı bunun üzerine kurdum. İstemediğim, çok da keyif almadığım bir bölümde okudum üniversitede. Bunu çok insanın yaşadığını ve bu sıkıntıyı çektiğini biliyorum. Hem radyodan insanlarla sürekli iletişim halinde olduğum için, hem benim gibi birçok insan da üniversitedeki bölümlerini gençken yani seçiyorlar ama nasıl seçiyorlar? Okuyorlar ama nasıl okuyorlar? Sonra çalışıyorlar, iş hayatından ne kadar mutlular ve memnunlar? Büyük bir oran bundan çok memnun değil. Ben de işimden hep keyif alan ve zevkle çalışan biri olduğum için bunları nasıl yaptığımı ve nasıl yaşadığımı paylaşsam öğrencilerle. Dedim ki ve en iyi bildiğim de şey bu. Şimdi ben bir yerden ezberleyeyim, değişik teknikleri anlatayım istemedim. Kendimden bir şey çıksın ve bana ait bir şey olsun ve gerçek olsun, samimi olsun istedim. O yüzden böyle bir seminere başladım. Aslında hep şey oldu. Bu da mesela bir meslek benim için artık hayatımda, bir iş. Hatta bunun için bir şirketle de anlaştım, çalışmaya başladım. Yani 35 yaşında başladığım bir şey bu söyleşi ve seminer. Ne demek bu? Klasik anlamda bir meslek değil. Şimdi bunun bir bölümü yok üniversitede. Nasıl yapacaksın mesela bu mesleği? Hiç aklımda yoktu bu. Ah, bir işim oldu. Yani klasik anlamda sigortası olan, sırtını devlete <laughs> dayadığın bir altın bilezikli bir şey değil bu. Benden çıkan ve sürekli sevgiyle büyüyen bir iş. Diğer işlerim gibi aslında. Öyle tarif edebilirim bunu.
Teşekkür ederim ben kendi adıma.
Ben teşekkür ederim.
Eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Eklemek istediğim hiçbir şey yok. Gördüğün gibi az önce ne soracağım falan diye düşünürken birden aktı gitti yani, değil mi?
Birden evet. Yani gerçekten.
Hayat aslında böyle güzel doğaçlama yaşayınca. Ama işte endişeler, korkular. Şimdi oradan kalkarken sen ne soracağım, sorabilir miyim, aklıma gelirim falan diye bir sürü korkun oldu.
Evet.
Bir başladık, geçti gitti.
Ama anlattıkça daha çok sorular gelmeye başladı.
Aynen öyle.
Evet.
Yani neymiş? Korkular birer illüzyonmuş. Gerçek değilmiş.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.